Ay kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Sizi gördük daha sevindik.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza. Çok keyifli.
Yaptıklarım bunlar. Kürk. Şöyle.
Çantalar ben çanta
Bunu kare böyle yapıyoruz. Şimdi şuradan göstereyim size. Şöyle 4 tane ipi aldık. Bunun altından geçirip sağdan çekiyoruz.
İşte yaptık.
Vallahi biliyorsunuz. Şimdi bir de öbür taraftan tekrar ters D yapıyorsunuz.
Şöyle. Vallahi oldu gibi biraz.
Oldu oldu.
<laughs> Çok zevkli ya.
Böyle değil. 4D şöyle ayıracağım.
Tabii ben başka bir tasarım yapıyorum.
Tabii ki yeni tasarım yaptı Meral Hanım şu anda.
Yeni tasarım, evet.
Değil mi? Her türlü.
Ben böyle kıvırarak şöyle bir model çıkartıyorum.
Tamam öyle yapın.
Teşekkür ederiz hepsine de. Allah razı olsun. Şöyle yapıp böyle haftaya evet.
Size evet gerçekten.
Geleceğim ben de sizin şeylere.
Keyifli çalışmış sağ olsunlar hanımlar.
Çok güzel olmuş bunlar.
Evet. Bir şeyler satıyoruz, gidiyoruz, onu yapmak için tekrar alıyoruz ya.
Hayır diyorum, ben Mersin'i çok seviyorum. Yani insanlar İzmir'i tercih eder gibi düşünüyorlar. Hani şu imkanlar, hani bu gerçekten çok süper. Hani o yüzden başkanımıza, size, ben hani İzmir'le hala bağlantım var. Oraya sürekli Mersin'in şeylerini yayınlıyorum, yapıyorum, anlatıyorum. Hani reklamlarımız oraya kadar gidiyor. Çünkü gerçekten hak ediyor.
Yani gençlerimiz de Mersin'e dönmek istiyor. Önceden üniversite işte İstanbul'da okuyorlar, Ankara'da, İzmir'de okuyorlar. Mersin'e gelmek istemiyorlardı ama son birkaç yıldır buraya gelmek istemeleri gerçekten kendilerine uygun bir ortamın olduğunu gösteriyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Sizlerden de bunları duyunca tabii bu daha perçinleşiyor.
Yok, gerçekten öyle.
Çok
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel.
Şuradan, şuradaki ilk baştaki iki onu ayırıyoruz.
İşledik ama o şey evet şimdi şöyle arka taraftan olabilir.
Orayı işlediniz mi? Arkanızdan da konuştum.
Hem takip ediyorum.
Çok beğeniyorum hocam.
Aradaki o şeyleri ayrılmasın birbirinden, birleşmiş gibi düşünün.
Doğru ayrım yaptım ya.
Şimdi ben daha başladım.
İşte Ne yapıyoruz bir de? Yaparken başka bir şey düşünün.
Bugünü kalktığımız
Bir sürü sorunla mücadele ettiğimiz için bunu yaparken kendimizi terapi içerisinde buluyoruz. Bu toplulukta da kadınlarımızla birlikte hem eğleniyoruz hem bir şey üretiyoruz. Belki bunlar ileride onlar için bir geçim kaynağı bile olabilir. Ondan öte ruhsal olarak belki iyileşmelerine sebep olacak. Açık alanda pandemi koşullarında kadınlarımızla beraber üretmeye başladık. Geçen hafta, bu hafta 3. Atölyemizi gerçekleştiriyoruz. Bu haftada bir küçük çanta çalışmamız var. Herkes buraya zevkle geliyor, şevkle geliyor. Onların bu ilgisi bizi çok memnun ediyor. Umarım hepsine iyi geliriz. Ayrıca evden çıkıp sosyalleşmek artı belki de kendilerine bir gelir kaynağı olacak.
Evde boş oturmaktansa ülkeme biraz faydam olur, biraz katkım olur bütçe olarak da aileme de. Onun için böyle etkinliklere katılıyorum. Çok güzel etkinliğimiz. Değişik insanlarla tanışıyoruz, değişik çevre ediniyoruz. Yani bizim için de güzel bir etkinlik oluyor. Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz bu arada bizlere böyle bir imkan tanıdığı için. Ben emekli olduktan sonra kendi çapımda takı yapmaya başladım. Oraya küçük bir dükkan kiraladım ve takılarımı orada satıyorum. Onun için yani ben de işlerimi geliştirmek için de bu kursa katılmak istedim. Buna da katıldım ki daha çok püf noktalarını öğreneyim, daha kendimi geliştirmiş olayım istedim. Tabii dükkanımda bunlardan yapıp satmayı istiyorum.
Hayır, hiç yapmadım daha önce. İlk defa yapıyorum. İlmini öğrendim artık, yapmayı düşünüyorum. Bize ev hanımlar için güzel bir aktive oldu.
Yani haftanın tüm günü desinler geliriz buraya. Deşarj oluyoruz her şeyden önce. Ben 2 haftadır geliyorum. Bir duvar süsüm var, oraya astım, getirdim. Duvar süsü yaptım. Bu ikinci denemem daha, ikinci gelişim. Bugün de telefon çantası yapıyoruz, telefonluk. Bundan hayatımızda daha keyifli hiçbir şey olamaz. Ben size öyle söyleyeyim. El işini çok seviyorum her şeyden önce. Evde de boş durmuyoruz. Ama bilmediğim tek makrome vardı. Onu da geldim burada öğrendim.
Bebek. Teşekkür ederim. Bu da senin. Fark etmez erkekler. Kızların da arabası olabilir canım. Al sana.